Allah. Hemen abi hemen.
Ahmet Metin Genç ve kıymetli heyeti. Yüksekova Kaymakamımız Sayın Mustafa Akın, saygıdeğer Şemdinli Belediye Başkanımız Sayın Fahri Şakar, değerli misafirler, programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Dediğimiz gibi efendim, belediye başkanımızı bu dağların samimiyetiyle, bu toprakların kadim misafirperverliğiyle karşılıyoruz. Sayın Başkanım, Serhat şehri, hoşgörü şehri, vefanın şehri, yiğitlerin şehri Şemdinli'mize, Seyit Ağa Hazretleri'nin şehri Şemdinli'mize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bizleri çok mutlu ettiniz. Kıymetli vatandaşlarımız, Trabzon'da ben Sayın Başkanımızla görüşürken malumunuz kardeş belediye protokolünü imzalamamız gerekiyordu. Durumu biz Sayın Başkanımıza arz ederken dedi ki ben Şemdinli'ye geleceğim dedi. Şemdinli'yi ziyaret edeceğim ve protokolü de dedi Şemdinli'de imzalayacağım. Allah razı olsun. Yani Trabzon'dan Şemdinli'ye kadar kendi aracıyla da geldi. Hava yolunu da kullanmadı. Sağ olsun eziyet de verdik. Gelişi bizleri çok mutlu ve bahtiyar etti. Allah razı olsun. Ediyor. Hele hele Trabzon Belediye Başkanı Şemdinli'ye gelmesi ciddi derecede bizim için çok önem arz etmekte. Bu süreçte sizin gelmeniz, terörsüz Türkiye dediğimiz bu süreçte sizin burada bulunmanız, bizim yanımızda bulunmanız, bize destek vermeniz, bize güç vermeniz bizim için çok kıymetli Sayın Başkanım. Ben vatandaşlarımızın huzurunda tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun inşallah.
Biz kardeşiz. seksen beş milyonuyla biz kardeşiz. Bizde ayrımcılık yoktur. Kürdüyle, Lazıyla, Türküyle, biz Alevisiyle bizde ayrımcılık yoktur. Biz kardeşiz. Sadece bugün itibariyle bizler inşallah Karadeniz'den, Trabzon'dan kardeşliğimizi daha bir pekiştireceğiz inşallah. Gerçi e, huy olarak da şimdi bizim öyle Laz'dan fazla bir şeyimiz yok. Yani şimdi ben yoldayken başkanımıza da söyledim. E, coğrafya yapısı gereği şimdi Trabzon'a, Karadeniz'e bizim benzerliğimiz çok. Fakat
Güzel manzarasında Şemdinli'miz açısından güzel bir gün. Elhamdülillah biz her zaman inanarak söylediğimiz gibi Kürdüyle, Türküyle hepimiz bin yıldır bu topraklarda kardeşiz. Bugün bu cümlenin en güzel örneklerinden birisini tekrar yaşamaktayız. Elhamdülillah diyoruz. Trabzon gibi büyük ve kadim bir büyük şehrimizin belediye başkanı kıymetli Ahmet abim ve onun kıymetli ekibi bugün Şemdinli'mizin belediye başkanı ile beraber Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Şemdinli Belediye Başkanlığı'nın kardeş belediyecilik anlamında el ele vererek toplumumuzun maddi ve manevi yönlerini daha nasıl güzel hale getirebilirizin derdine düştüler ve ta Trabzon'dan buraya kadar zahmet ettiler, şeref verdiler.
Vesilesiyle yurdumuzun her tarafı ayrı ayrı güzel ama bugün apayrı bir güzelliği daha gördük. Geldik gördük Şemdinli'mizde sizlerle beraber olmanın mutluluğuyla ve gururuyla hepinizi saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Trabzon'dan, Karadeniz'in incisi Trabzon'umuzdan, Trabzonlu hemşehrilerimizin de selamını sizlere getirdim. Eyvallah. Aynı zamanda değerli başkanım nezdinde bu güzel karşılama nedeniyle her bir hemşehrime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hemşehrim diye hitap ediyorum çünkü artık Trabzon'la beraber Şemdinli Hakkari'mizin güzel toprakları, Şemdinli ilçemiz artık kardeş belediye oldu. Çok şükür. Bundan dolayı bundan dolayı çok mutluyum, çok da gururluyum. Ve artık bundan sonra Trabzon'umuzda da değerli muhtarımız bize ak tütünün çiçeğiyle beraber karşıladı. Artık Trabzon'da da ak tütün çiçeklerinin kokusunu buradan alıp Trabzon'umuza götüreceğim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Değerli hemşehrilerim, kıymetli belediye başkanım da, kıymetli il başkanım da ifade ettiler.
seksen beş milyon olarak biriz, beraberiz, kardeşiz. Cenab-ı Allah birliğimizi daim eylesin ve birliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Çok şükür bugüne kadar bu kadim topraklarda hem inandığımız değerleri hem de medeniyetimizin bize yüklediği sorumluluğu bir hakkını ifa etmeye çalıştık. Ama bunu araya tefrika sokarak bozmak isteyen emperyal güçler oldu. Durmadık, çalıştık, gayret ettik ve vatan toprağı uğruna şehitler verdik. Ama bu kadim topraklarda birlikte yaşama irademizden vazgeçmedik. Çok şükür. Ve inşallah birliğimizi bozmak isteyenlere karşı aynı anlayışla bu mücadelemizi sürdürüyoruz. Çünkü biz bu birliğin, bu beraberliğin, bu kardeşliğin inandığımız değerlerden Cenab-ı Allah'ın nasibiyle beraber bu topraklarda bir arada olduğumuzun bilincindeyiz. Allah'ın ayetiyle sabit. İnnemel müminûne ihvetün. Müminler ancak kardeştirler. Kökenimiz ne olursa olsun Anadolu'da seksen beş milyon olarak bir beraber ve kardeş olarak yaşamaya devam edeceğiz. Ama bir taraftan bu mücadele yaparken diğer taraftan emperyal güçlerin de hemen yanı başımızda çevirdiği oyunlara karşı, yapmak istediklerine karşı bu birliğe, bu beraberliğe her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olduğu bir zamandayız. Bakın şu anda katil İsrail devleti. Sadece katil değil, soykırım yapıyor. Gazze'de bir taraftan çocukları, bebekleri, anneleri, kadınları, gençleri katlediyorlar. Diğer taraftan da bir haftadır süren bir füze savaşıyla beraber İran'ı vuruyorlar. O nedenle her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. İşte onun için buradayız. Onun için beraberiz ve beraber olmaya da devam edeceğiz. İnşallah kırk yıldır bir terör belasıyla beraber de mücadele ettik. Şimdi huzur zamanı. Durmadık, yılmadık, yorulmadık. Bu mücadeleyi sonuna kadar sürdürdük. Bu belayı da bize emperyal güçler başımıza musallat ettiler. Ama kıymetli Cumhurbaşkanımız Hakkari'nin Şemdinlisi de benim için birdir. Edirne'de birdir, Trabzon'da, Rize'de, Muğla'da birdir dedi ve seksen beş milyon insanımızın hakkını, hukukunu yirmi beş yıldır olduğu gibi korudu ve huzur iklimini de Cumhurbaşkanımız tesis etti. Buradan Şemdinli'den, bu güzel insanların yurdundan kıymetli Cumhurbaşkanımıza da selamlarımızı, saygılarımızı, teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve kardeşliğimizi taçlandıracak güzel bir adım atıyoruz. Trabzon ve Şemdinli artık kardeş belediyeler. Ve Fahri Şakar Başkanım iki defa Trabzon'umuza geldi. Biz bu protokolü Trabzon'da da yapabilirdik. Meclis kararımızı aldık. Dedim ki ben hayır, Şemdinli'ye gideceğiz. Şemdinli'mizin güzel insanlarıyla buluşacağız. Protokolümüzü de orada imza edeceğiz. Dedi ki başkanım, o zaman ben de Şemdinli'nin güzel bir caddesine Trabzon Caddesi'ni ismini vermek istiyorum. Şu anda Trabzon Caddesi ismi de Şemdinli'mizin güzel caddesi olarak inşallah birazdan açılışını yapacağız. Tabii biz de bunun mukabilinde Trabzon'umuzun çok güzel bir mekanına Şemdinli ismini de döndükten sonra inşallah hemen bu adımı da atacağız. Oraya da sizlere davet edeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. İlahi ya Rabbel alemin, sen Kur'an-ı Kerim'de innemel mu'minune ihvetun, müminler ancak kardeştir diye biliyorsun. Biz müminler olarak da buna inandık, bir arada toplandık. İlahi ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık, huzuruna geldik, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, her iki belediyemiz arasında ve halklarımızın arasında birlik, beraberlik, kardeşlik ve muhabbeti var eyle ya Rabbel Alemin. Bu güzel mekana bunu birlik ve beraberliğimizin, kardeşliğimizin nişanesi eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, her iki belediyemize ve diğer bütün yöneticilerimize birlik ve beraberlik, kardeşlik ve muhabbetimiz uğrunda daha nice güzel hayırlı hizmetlere.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kordelamızı kestik.
Sağ olun, var olun.
Kadir abi, belediye dönüşü karşı caddeyi tamamlayacağız.
Eyvallah, sağ olun. Kardeşler hayırlı işler. Hoş geldiniz, sağ olun. İyisiniz inşallah. Teşekkür ediyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.